Sevgili teraziler, iş yaşamınızda, hedeflerinizde, ilişkilerinizde, iş yaşamındaki enerji ve atmosferde durumlar nasıldır diye bakacak olursak, öncelikle patronlarınız, amirleriniz, sizin üstleriniz sizinle doğru, güzel iletişim kurmaya çalışan, sizi rahat hissettirmeye çalışan kişilerden oluşacaktır. Bu bir şanstır aslında. Çünkü verimliliğinizi rahat hissettiğiniz ortamlarda çıkartabileceğinizi hissederler. Dolayısıyla sizin üzerinize çok baskı kurmak istemeyebilirler. Amirleriniz duygusal iniş çıkışlar yaşayabilen kişiler olabilirler. Siz zaman zaman neden böyle davrandı ya da ne istiyor acaba deyip böyle düz bir enlemde düşündüğünü, hareket ettiğini düşünemezsiniz. Dolayısıyla sizi şaşırtabilirler. Beklentileri zaman zaman değişebilir ama genel olarak sevgi dolu, şefkat dolu, yani rahat hissedebileceğiniz, aile ortamında hissedebileceğiniz ortamlarda olmak sizi hem mutlu edecektir hem de size bu konuda destek olacak üstler, amirler, patronlar hayatınıza çekebilirsiniz. Önemli olan güven duygusunu beslemek karşınızdaki patronun. Dolayısıyla kendinizi biraz daha açıp hatta özel hayatınızla ilgili de yorumlar yaparsanız sizi çok daha iyi tanıdığını düşünecektir. Çok daha güvenecektir. Çok daha sıkı, çok daha güzel işler çıkartabileceksinizdir birlikte.